Nasıl birdenbire çatı gitti ya?
Üç katlı binanın çatı katında çıkan yangın bir binaya daha sıçradı.
Yandaki binaya da zarar veriyor işte, yandaki bina.
Olay İzmit Kemalpaşa Mahallesi Hürriyet Caddesi'nde meydana geldi. Cadde üzerinde bulunan üç katlı binanın çatı katında bilinmeyen bir sebeple yangın çıktı. Yangın kısa sürede büyüyerek binanın çatısını sararken yan tarafta bulunan binaya sıçradı. Ekiplerin müdahalesiyle söndürülen yangında can kaybı ya da yaralanan olmazken iki binada da maddi hasar meydana geldi.